Merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Bugün öyle güzel lezzetli bir tatlı ile geldik ki tadı efsane. Yediğinizde lezzeti damağınızda kalacak bir lezzet diyebilirim. Tam yaz aylarına yakışır bir tatlı. Buyurun tarifine geçelim. Bir paket krem şantiyi kabımıza koyuyoruz. Bir parmaktan eksik süt ekliyoruz ve hemen onu ben bir çırpmaya alayım. Sonra borcamımızın içerisine ben şekilli borcam, kek kalıbı borcamı kullandım. Borcamımızın içerisine streç film seriyoruz ve onu bir kenara ayırıyoruz ve ikinci krem şantiye geçiyoruz. Farkındaysanız ben size gösterdim. Kaymak lezzetinde krem şanti kullandım. İkincisini o şekilde kullandım. Bu kaymak lezzetindeki krem şanti kremaya benziyor. Lezzeti gerçekten daha güzel, daha nasıl anlatayım? Öbür krem şantiden çok çok daha farklı. Onu çok çırpmanıza gerek yok. Hemen katılaşıyor ve kıvam alıyor. Ve çırptıktan sonra, kıvamını aldıktan sonra iki krem şantiyi birleştiriyoruz ve lezzet bombası diyebilirim. İkisi çok e, efsane oluyor gerçekten. Ve sonra kakaolu bisküvilerimizi güzel bir şekilde kırıyorum. Beyaz bisküvilerimizi güzel bir şekilde kırıyorum. Ben Oreo da kullandım. Siz isterseniz kullanabilirsiniz, isterseniz kullanmayabilirsiniz. Normalde sadece beyaz bisküviyle de yapılıyorlar. Benim yedek olarak bir paket daha bisküvim vardı ama hiç gerek kalmadı. Hepsi yeterli geldi. Çünkü ben böyle e, biraz meyveli, az bisküvili, dondurma lezzetinde böyle fresh fresh, soğuk soğuk bir tatlı istediğim için o yüzden çok fazla bir bisküviye boğmak istemedim. Bütün bisküvilerden kullandım diyebilirim, az az. Ve şimdi iki tane muzumuzu küp küp doğruyorum. Fazla da küçük yapmıyorum çünkü muzları ezilir falan diye. Muzumuzu doğradıktan sonra kivilerimizi doğruyoruz. Çileklerimizi doğruyoruz. Ben bu arada e, anlatmak istediğim şey, bu tatlıyı yaptığım gün benim evimde çok sevdiğimiz ve yüzde doksan kişinin de çok seveceği bir tatlı vardı. Ve o gün bu tatlıyı da yaptım ve evde bir oylama sonucunda günün kazanan tatlısı bu oldu. E, gerçekten çok lezzetli. Herkes tarafından en çok beğenilen buydu ki öbürü de çok lezzetliydi ve herkes de gerçekten çok seveceği, her zaman tercih edeceği, hayır demeyeceği bir tatlıydı. Soğuk soğuk lezzetli dondurma gibi böyle sütlü tatlı meyveli efsane. Yani şu an şunu anlatırken bile, video yükler yükleneceği zaman bile şu an olsa gerçekten tekrar tekrar yemek isterdim. Çünkü gerçekten güzel bir tatlıydı. Şu an bile canım çekti diyebilirim. Evet, şu an hepsini karıştırdıktan sonra ben ne kattım bu arada? Arkadaşlar gerçekten videoları anlatırken zaman yetmiyor. Her şeyi anlatmak istiyorum. Bütün, bütün püf noktalarını anlatmak istiyorum ama dedim ya, bazen hani videoları kısa kesmeye çalıştığım için zaman yetmiyor. İçerisine ben üzüm kattım. Normalde üzüm katmıyorlar parfeye ama ben kuru üzümü çok seviyorum. Ve bunu daha önceden de yapmıştım. Üzüm Bu artık meyvelerin sularından mıdır nedir? İçerisinde şişiyor böyle. Çok güzel, çok yani gerçekten çok güzel oluyor. Kuru üzüm gibi kalmıyor. Çilek kattım, muz kattım, kivi kattım, üzüm kattım, damla çikolata kattım. üç çeşit de bisküvim vardı. Yani başka bir şey denemeyin, başka bir şey katmayın. Ben bunu çok çok denedim. Başka farklı kuru meyvelerle de denedim, hepsiyle denedim. En güzeli, en lezzetlisi bu. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni, kaydet ve yorum atarsanız sevinirim ki yorumlarınızı çok önemsiyorum. Abone olduktan sonra zil sesinizi de açarsanız her gün video yüklendikten sonra size bildirim gelir. Yeni video yüklendiğine dair. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.